Hadi saat altı olacak bence. Olmayacak. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Jolly oynayacağız. Jolly bir daha doğrusu. Şimdi neyse biz yeni oyun diyelim hemen. Ee, lafı niye uzatalım ki? Aynen. Yarışma yakında diyor. Yakında yarışma olacak diye. Enerjini şarj etmelisin yazıyordu da. Şimdi oyunu daha yeni yükledim.
Um, hello, hello, uh, hey there.
Tamam.
Did you receive the memo? In case you didn't, we just got the new animatronics from the C E O sent us yesterday.
Ya adamın konuşmasını
Uh, these animatronics are manufactured by one of the finest robotic companies out there.
kapatamıyoruz mu? Ee,
They walk around at day. Speaking of, look at what we found lying around in the back. Cameras!
adamın dediğinden hiçbir şey anlamıyorum ama.
They're pretty damn old though, so the clothes that you see in the camera would be dull.
Adam konuşuyor öylesine şimdi.
Also, these animatronics aren't allowed to be turned off.
Ee, neyse biz
The engineers that we met yesterday said that turning the robots off would make the metal rusty, causing them to collapse.
hmm, bakın burada coşanlar şimdi.
Yeah, you have to keep track of them wherever they go. You can close the door shut if you see them coming through your office. These doors are special and do require a lot of power.
Hmm,
I think it's because the door is powered by some kind of piston system, and it keeps pushing itself down to keep the animatronics from pulling the door.
buralarda havalandırmalara bakabiliyoruz. Ya da ikinci kat burası, aynen ikinci kat
Not to worry though, you can recharge it by opening the charging panel.
olması lazım. Neyse biz kapatalım.
The charging panel can be found at the right side of the room.
Şimdi bu
Use this to take the power from our generator and transfer it to building power, which is used by our doors and cameras.
bu acı bir şey yapmıyordur umarım bize. Şimdi adamın konuşması da bir bitmedi.
The charging panel also allows you to seal the vents on party room one and party room two.
Ee, iyi tamam, saat bir olmuş.
In case one of the animatronics there decides to climb through the vents, now the rest of the animatronics may use the elevator to go down.
Ee, bakıyorum da.
You can control where the elevator is by the camera. You can switch over to cam fourteen and you can control the elevator there.
Hmm, burası Part and Service mi ne galiba?
Now, we also received an unused animatronic that came along with the other one.
Ha, aynen. Orada yazıyormuş. Burası birinci kat, tamam.
Now that animatronic ignores the doors.
Şu anda baktığımız yer.
It can climb through walls and ceilings. To stop him from getting away, go over camera eleven and click on a wire, that, and when it goes red, the red colour means the wire is being broken.
Tamam şimdi. Ee, dur bir dakika. Kamera on birde kırmızı, yani kırmızı kablo varsa kırık demektir ya da kırmızı renk varsa.
Click on a wire, fixing it remotely through the cameras.
Dur bir dakika. Kamera on bir ne oluyor?
Uh, I think that's it. You should be safe.
Ee, şuradan bakarsak, he bu bunları diyor.
Check the cameras, check the light in front of you, and you should be okay. Alright, have a good night, and I will talk to you tomorrow.
Ha, böyle tamir edeceğiz buradaki kırmızı kabloları, tamam. Galiba yani. Oh, bir adamın konuşması bitti en sonunda. He, buradan Enerji. Lan ne var? He, tamam. İşte kırmızı kabloları tamir edeceğiz galiba burada. Ha, dur bir dakika, kapat. Şuna bak ya. E, Jolly ikide onun ismi George, George muydu neydi ismi galiba? Hatırlamıyorum. Dur bir dakika. Hacı git, enerjimizi harcıyor. Ee, şöyle. Lan enerjimiz gidiyor. Havalandırmadan çekil. Allah. Tamam. Orada daha birisi yok. Bir de. Hacı gitsene şeyden, enerjimizi sömürüyor. Hayvan. Tamam. Evet, burada Freddy Bonnie çıkan şeyler var. Kafaları. Aman doldur gitsin, ne değişecek ya. Dur bir dakika, şuradaki ayrılmış halini. Aa, gidiyor. Ee, e, şimdi buradaki hacı da daha gitmedi. Enerjimiz doldur gitsin, şu anda çok kötü oynuyoruz. Eyvah. Aa, bu bize yaklaşıyor iyice. Tamam, daha gelen giden yok ya. İyi. Saat daha dört yeni oldu ve de şu hacı gitti mi bir şey soracağım. Ya gitmemiş hala. Allah'ım ya. Arkadan da garip garip sesler geliyor. Oo. İkisi de bozulmuş. Abi daha ilk gecedeyiz bir. Şu bina enerjisi. Eyvah, enerji bitti ha. Şimdi. Aha. Hacım sen orada mısın hala? Seni açacağım maalesef, enerjimizi sömürme diye. Ha, gitmiş bile. Tamam, şu buraya bakarsak aynen bu orada. Bize doğru yaklaşıyor. Evet, saat beş olmak üzere. Abi daha ilk gecedeyiz, böyle bir olay yok ya.
Şöyle bakarsak aynen George'umuz burada. Ee, neyse biz kapatalım, enerjimiz otuz sekiz nasıl yetecek? Yetmesini düşünüyoruz. Buradaki maskot mu galiba diyeceğim. Şimdi bu kabloları tamir etmesek ne değişecek? Merak ettiğim şey o ve de, e, bu arkadaş. Aha. Aa, gelmiş lan bu. Ne yapacağım? Hadi hadi hadi. Bize geldi. E şimdi ne yapacağım ben? Havalandırma dediğin neresi şimdi? Lanet olsun, ne yapacağım? Kapat. Hadi. Ay, George gelmiş. Kapıyı mı kırmaya çalışıyor diyecektim ha. İyi, altı oldu da yalnız şansa bala geçtik şu anda. Onu söyleyeyim ilk baştan. Şuna bak ya, hiçbir şey anlamadım yani. O camda görünce direkt kapıyı kapattım ama umarım doğru yapmışımdır ve mini game çıktı. Evet. Evet, bir yere götürüyor bizi ama ben yukarı gitmek istiyorum. Lan dur bir dakika, şu şu neyin nesi acaba? Hep FNAF üçteki mini game'leri kullanıyor adam bu. Oyun yapımcısı. Jolly ikide de FNAF iki, üçün mini game haritası vardı. Bizi takip et diyor. İyi, takip edin. Bir kere de siz bizi takip etseniz olurdu ama. İyi tamam. Yine aynı yere götürüyor bizi ya. Senin yaptığın da iş değil ki ya hacı. Ay, yukarısı açılmış. Tamam. Evet. Demek ki yukarıya gitmemiz lazımmış. Evet, asansörü kontrol et diyor. Yani sus abi. Şurada yazıyormuş. Evet. Adam konuşmuyor ama burada şeyler gözüküyor. İyi tamam şimdi. Evet. Neyse, o orada bir şeyler söylesin o. Konuşmasa bile. Hmm.
Hmm, işte şu parçalar Parts and Service'e gidecek mi yazıyor galiba, ne işte. Ben de berbat İngilizcemle bir, size bir şeyler söylemeye çalışıyorum. Dur. Hmm. Dur bir dakika, şu kamera mı asansör? Aynen. Hmm, galiba şey yapıyoruz ya buradan. Ee, birinci ya da ikinci kata alıyoruz bu asansörü. Tamam. Arkada da müzik var zaten. Sinir oldum. Dur bir dakika. Ben orada bir şey gördüğüm gibi hissettim. Aa, bu asansörü. Ha, asansörden gitti bu. Asansörü üst kata mı çıkardık biz? Ha, yok, alt kata işte. Ha, havalandırmada. Oha, gelmiş bile bu. Lan. Lanet olsun ya. Neyse, aç şurayı. Ben valla kapıyı sonra kapatacağım. Enerjimiz gidiyor yoksa. Umarım yanlış bir şey yapmıyorumdur. Kapatayım mı? George bu galiba. İsmi. Neyse, kapat gitsin. Dur bir dakika, bir şey kapıya vur- vurdu değil mi? Ah. Evet. Aç kapıyı. Şöyle biraz e, şarjı dolduralım diyeceğim de. Tamam. Ama burası açık mıydı hala? Hmm. Şimdi hacımdayım. Şöyle kapatırsak orayı. Bu tavuk muydu neydi? Chica'ya benzeyen bir şey vardı. Nereye gitmiş o? Hiçbir yerde yok şu anda. Dur bir dakika. Aa, önümüzdeymiş ya.
Evet, tamam. Kapıya vurdu ve gitti galiba ve de şöyle fulle gitsin ya. Şimdi bu yarım saat orada kalacak. Aha. Şimdi bir dakika, kapı da kapalı değil ama. Her şey, havalandırma açık ol-, kapalı olduğu için enerjimiz gidiyor. Mantığımıza tamam. Dur. Şöyle hemen ardından aynen zaten gitmiş bu arkadaş geri sahnesine. Yani bu tavuk arkadaşımız buradaymış daha ikinci katta. Tamam, şimdilik sıkıntı yok. Ya yeter ama. İstemiyoruz artık kırmızı kablo falan. Aa, geliyor. Havalandırmadaymış aynen. Dur. Tamam. Bu asansörde şimdi yukarı çıkaralım bunu. Aynen. Asansör ikinci katta şu anda. Ee, şimdi şuraya bakarsak aynen George, e, arkadaşımız da gelmiş neredeyse. Tamam, dur bir dakika şu. Tam o hala orada. Tamam, birinci kata gelmiş yine. Tam asansör ikinci katta şimdi. Evet. George am-, amcamız da orada. Dur bir dakika, birinci katta asansör aynen. Şimdi ikinci kata çıkaralım aynen. Ah. Aa. Enerjiyi dolduramıyoruz mu? Şimdi ah, lanet olsun. O kadar değil ilerlemiştik, saat kaçtı ki? Hatırlamıyorum zaten, bakmamıştım.
Pekala. Hadi saat altı olacak bence. Olmayacak. Olmadı maalesef ki olmadı ya. Ama en azından şu asansör olayını da anladık. Kırmızı kablo olayında. Hadi bir deneyiş daha yapayım o zaman. Evet. Ne diyor? Pekala, yine saat bir oldu ve de Hı, asansörü çağırdı, tamam. Aynen, asansörü çağırdı. Yok. Asansörü bir üst kata aldı. Ee, yani alt kata. Yani bizim katımıza geldi bu. Hayır. Ha, şöyle ikinci kata çıksın bu. Tamam, şuraya da kilitle. Şöyle dolduralım. Enerjimiz aslında bizim vardı değil mi şu jeneratör enerjisi? Doluydu. Dur bir dakika, birinci katta aynen. Şimdi bunu ikinci kata gönderdik. Ya yine birinci kata indi bu. Al. Ee, eyvah. Şimdi şunu aç. Şöyle biraz enerji dolduralım. Evet, ikinci kattaydı. Şimdi birinci kata çıktı. İndi daha doğrusu. Evet. Evet, şimdi George amca e, ikinci katta. Neyse biz şu Allah iki tane hem de. Hemen. Tamam, şimdi ikinci kata indir. Tamam, ikinci katta. Ne, şurayı da açalım artık ya, enerjimizi sömürdü. Evet, George da zaten gelmiş. Şöyle enerjiyi dolduralım ve saat daha üç olmadan sömürdük enerjiyi. Dur bir dakika. Birinci katta asansör. Hadi hemen kapatalım. Neyse biz şuradan hemen. Ya biz o kadar boşuna mı kapatıyoruz ve Tamam, enerjimiz bitti. Jeneratörün çok verimli kullanmalıyız şu anda. Hadi. Hadi hadi hadi. Çık şu kameradan. Ya hala orada. Ya asansör geldi gitti yine. Bu George da gitmiyor bir türlü. Neyse, kapıyı yine kapat. Şöyle. Hı, tamam, gönderdik. Hayır hayır. Hmm, tamam, daha ikinci kattan. İşte şu. Şimdi birinci kata indi. Hadi. Enerjimiz elli üç. Umarım yeter. Daha biz ikinci geceyi zar zor geçiyoruz. Nasıl geçmeyi düşünüyorsak yani beşinci, altıncı geceleri falan. Bu Jolly ikiden de zor. Eyvah, birinci kata çıkmış, inmiş. Aynen şöyle hemen. Yani, George arkadaşımız da orada. Ee, şöyle yaparsak aynen. Ee, aa, üst kata çıktı yine. Tamam. Şimdi yüzde otuz üç enerji. Yeteceğini hiç zannetmiyorum ama. Dur zaten. Şuradan heh. Bu ses nereden geliyor? Cidden. Neyse şimdi. Şöyle yeniden bir aşağı insin. Asansör ve de enerjimiz neredeyse bitmek üzere. Neyse tamam, geçtik geçtik.
Aynen geç, geçeriz ya. Enerjimiz bitse bile. Sonuçta Jolly o kadar bekliyor. Şuraya gelip. İyi geçtik bu sefer de. Vay be. Sonunda. Ve videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz artık. Ama mini game'den sonra tabi. Açılsın bakalım oyunumuz. Ya çocuklar gelmiş, tamam. Bak şurada da iki yetişkin var. Birisinin yalnız yüzü yok. Aynen. Şimdi ben yine yukarıdan gidip o kuklayı bulmak istiyorum. Ve şu mavi parça ne alaka? Evet, ilerliyoruz bakalım. Ha şu şeyde değil miydi Jolly ikideki kız, ya da ben yanlış hatırlıyorum. Da o iyi diyor. Bakın sol altta it's okay yazıyor ama. Ee, ne yapacağız biz şimdi? Amaç nedir? Lan? Adam at gibi koştu. Vallahi ya. Evet. Tamam. Evet, maalesef üçüncü geceyi oynamayacağım artık. Bir sonraki bölüme. O zaman izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.